Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Batu. Bugün tabii ki arkadaşlar yeni bir duyuru videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bu duyuru videosunda size çok ama çok kısa bir şey anlatacağım. Arkadaşlar bir hafta yokum. Bir hafta köye gideceğim. Bu kanalımın kapatılması anlamına gelmez. Yani bir hafta yokum. Siz bana şimdi bir hafta yokum diye alay etmeyin. Çünkü ben bir köye gideceğim babamın yerine. O yüzden bir hafta video gelmeyecektir arkadaşlar. Bundan dolayı kusura bakmayın. Smash bölümleri bazen olmayabilir ama mobil verisini kullanayım diyeceğim de olmayacak. İnternet paketim kısıtlı. Bundan dolayı arkadaşlar şey olmayacak. Yapamayacağım. Video gelemeyecek bir hafta. Root erişimi falan da lazım şey için, telefon için. Çok çok fazla işlerim var. Sanayide çalışmam lazım. Hiç çalışmadım falan. Arkadaşlar bayağı bir önemli işlerim var. O yüzden siz beni dikkate alırsanız sevinirim yani. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.